Of, hiç kimse gelmedi.
Sürpriz.
Aa. Tamam, gelin oturun.
Tövbe estağfurullah. Burası da neresi? Senin bahsettiğin yer anne. Oh. Yine kafayı yedi. Bu ne ya? Hiç güzel değil kızım senin şu söylediğin yer. Ya anne senin sen söyleden. Tövbe estağfurullah anne. Sen yani deli misin artık yaşlandın diye. Ben sana bakacağım diye. Çok yaşlandın. O yüzden tutturmuş sen bana bak, bakıcımsın. Bu lokantaya daha çok eskiden geldik. Daha ben küçüktüm geldik. Anne ben de bir sürpriz yapalım. Ben de mutlu oluruz dedim. Değil mi yani, bir hava atarız, bir konuşuruz, bir mutlu oluruz yani. Olmaz mı? Ya Allah, ben çok sevdim. Ya ben hiç sevmedim. Senin bu arkadaşın ne cüret çıktı. Cüretli falan değilim. Buyurun ben küçük çocuğa kiraz alayım.
Tamam.
Burası bedava bir kere. O yüzden sessiz. Aa, hiç güzel değil.
Bebeğe kirazı verdik.
Ay ay. Ay.
Sıradaki.
Sıradaki yok tabi. Görüyorsun, kime soracaksan sor, bebek gitti.
Ne istiyorsun?
Ben haşlanmış yumurta.
Aa, tamam. Hay, sen yumurtacı mısın?
Evet, yumurtacıyımdır.
Aa,
Ben de bir çay alayım.
tamam.
Ben sosis, sosis, sosis.
Tamam. Ay, elimi kestim.
Dikkatli olun.
Ben de çok hızlı kesiyorum. Tamam. Şimdi tabağımızı alalım.
Zaten yaşlı kadın hep sosisli.
Nereden bilirsiniz? Gençken de mi sosis istiyorsunuz? Pek hatırlamıyorum.
Gençler de sosis istemişti. Sen de. Ay en sonuncu olursa kızarsın sen.
Kızmam, kızmam. Evet arkadaşlar. Şu kadın, gördüğünüz bu kadın. Şu. Rapunzel. Rapunzel bu durumda çok kızgın bir kadın olacak. İzlemeye hazırsanız geçiyoruz. Başlat videoyu. Tövbe estağfurullah, ben bunu mu istedim? <laughs> Ben çöp istedim, çöp herhalde.
Ya siz bunu istediniz.
Ya ben çöp mü istedim? Tövbe estağfurullah.
O zaman bunu yiyin.
<laughs>
Al biraz daha ye.
Ya benim şey ne zaman gelir?
Ay ay ay. Al sen şu yemeğini ye.
Ya! Ya ben ne diyorum? Nasıl bir kolay lokanta kalmış?
Ne istiyorsun söyle o zaman.
Ben sosis istiyorum. Bu ne? Sen baklava getirmişsin.
Bu sosis sosis.
Soğuk baklava bu resmen.
Bu sosis işte. Al sosisini ye.
Oh bayağı deli annem. Aklını başına al.
Yani. Ne diyorsun sen? Acaba? Biraz ketçap mayonez de sıkalım. Şimdi sizin sayınıza geçtim. <coughs> Kaynatalım.
Tövbe estağfurullah, burada sen bir şey. Ben yemiyorum. Yemiyorum.
Hivda. Yesin.
Of, uykum var. Bir şey söyleyeceğim.
Burada yatak falan yok hanımefendi. İsterseniz masada uyuyabilirsiniz. <laughs> Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Bir saniye öğretmenim.
İsterseniz sandalyede uyuyabilirsiniz.
He?
İsterseniz dışarıda uyuyabilirsiniz.
Ya yok yok. Onu istemem.
İkiden kaynatıyorum. Bip.
Sen de. Of! Niye bu kadar uzun oldu da onlarınkisi niye kısa oldu, benimkisi niye uzun? Çayı önceden demleseydiniz. Keşke.
Ne yaptın kızım?
<laughs>
Ne yaptın evladım? Yaşlı kadın kovalı. Yaşlı kadın hanımefendi yere tükürürseniz kovulursunuz. Zaten burada bir sürü polis var. Yakalanırsınız.
Anne, mahvetme beni.
Siz böyle masaya yere falan tükürürseniz yakalanırsınız. Polisler var burada. Özellikle bebek çok akıllı duruyor.
Normalde evde her şeyi mahveder bu kız çocuğu.
Bu evde dükkanım şey yapmasın da. Neyse ki burayı mahvetmedi. Zaten zar zor yaptı. Ne yaptın? Ne yapıyorsun evladım? Kaçak ben. Yakalanırsın, haberin olsun. Polislere dikkat et sen.
Kaçak ben.
Polislere dikkat et, tamam mı?
Tuvalet ben.
Polislere dikkat et.
Tamam ben.
Tamam ben mi? Ay.
Polisler.
Ne alaka oluyor? Bu sosis zaten.
Öf. Ben doydum, bu kadar yeter. Ben içtim zaten. Ben bitti.
Tamam.
Aa.
Ah, tamam.
Sizinkinizi de alayım.
Paranız kaç TL tuttu ya? Bu kadar süre.
Üzgünüm, biraz pahalandı da.
Ne kadar?
O yüzden 200.
200. Onun neresi çok? Al sana. Bunun neresi çok hanımefendi? Ben hiç sevmedim. Her şey bayağı güzel yani. Biz zengin kadınlar için çok iyi. Biz
Bunu
gidiyoruz.
Gidin aslan.
Hadi gel gel, taksi bekletmeyelim.